Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte beklenmeyen giriş hatası Facebook'ta nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Beklenmeyen giriş hatası alıyorsanız Facebook hesabınız spamdan kapanmış olabilir. Bunları kontrol edin. Farklı bir tarayıcıdan ya da farklı bir cihazdan Facebook hesabınıza giriş yapmayı deneyin. İnternet bağlantınızı kontrol edin ya da şifremi unuttum butonuna tıklayarak şifrenizi sıfırlayın. Bu yöntemleri deneyerek bu hatadan, hata mesajından kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.